Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar size bugün çok önemli bir şey göstereceğim arkadaşlar. Size bugün arkadaşlar bir klasör oluşturdunuz ve sizden başka bilgisayarınıza başka kişiler giriyor ve özel bilgilerinizi koyuyorsunuz içine. O klasörünüzü gizlemek istiyorsunuz ve nasıl gizleyeceğinizi bilmiyorsunuz. Ben de sizin yardımınıza koştum ve geldim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk olarak ne yapacağız? Biliyor musunuz? Sizden lütfen sizden isteğim şu sağ altta bir kanal abone ol yeri var. Oradan abone olabilirsiniz. Bir de videonun sonlarında sağda kanalım, solda bir tane video var. O videoyu izleyip de kanalıma gidip abone olabilirsin. Videolarımı beğenip bir de yorum yapabilirsin. Videomuza geçelim. İlk önce arkadaşlar mesela ben bunu, bu dosyamı gizlemek istiyorum. Bunu nasıl gizleyeceğim arkadaşlar? Klasörün üstüne sağ tık yapacağız arkadaşlar. Özelliklere geleceğiz. Şurada gördüğünüz gizli diye bir yer var. Oraya tıklayacağız. Tamam diyeceğiz. Bunlar bize öyle bir şey gelecek. Aşağı diyor ki değişiklikler yalnızca bu klasörde mi uygulayalım yoksa bütün klasörleri mi şey yapalım diyor. Ama biz sadece bu klasörü diyeceğiz arkadaşlar. Siz istiyorsanız bütün klasörü istiyorsanız bütün klasör yaparsınız. Biz tamam diyoruz. Ve gördüğünüz gibi klasörümüz gitti. Şimdi size bir soru. Şimdi diyeceksiniz ki ben bunu nasıl geri alacağım? Nasıl yapacağız? Bu bilgisayara tıklayacaksınız. Bakın arkadaşlar burada dosyamızın YouTube ile şeyler de alacaksınız. Eğer geri koymak istiyorsanız bası tutup üstüne çok bası tutun, koyun. Geri gelir arkadaşlar saatten. Arkadaşlar gördüğünüz gibi videomuz başarılı bir şekilde oldu arkadaşlar. İnşallah videomu beğenip kanalıma abone olursunuz. Bu videolar size çok yararlı oluyor arkadaşlar. Her videom çok bilgilidir. Oyun da vardır. Arkadaşlar geçenki videomda söylemiştim ki Ono diye bir oyun, kart oyunu. beş beğeni gelirse, ay üç beğeni gelirse devam gelecek. Siz attınız, çektim. Ona da gelirse beş beğeni ikinci serisi gelecek. Hatırlatmak istiyorum arkadaşlar bunu. İnşallah videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bay bay.